Süper Oyuncaklardan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben oyuncakları çok seven abiniz Alper. Arkadaşlar bugün en çok sevdiğim, beni en çok heyecanlandıran oyuncak serilerinden Marvel Select'in bir oyuncağıyla karşınızdayım. İşte karşınızda süper kötülerden Venom. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Venom, Spider-Man yani Örümcek Adam'ın baş düşmanlarından bir tanesi. Uzaylı bir canlı arkadaşlar. Diğer canlıların içine girerek onları ele geçirebiliyor. Örümcek Adam da bunlardan bir tanesi biliyorsunuz arkadaşlar. Filmi izleyenler hemen hatırlayacaktır. Evet arkadaşlar, Venom zehir anlamına geliyor zannedersem. Gördüğünüz gibi kostümü gerçekten çok korkutucu, çok güçlü ve bir o kadar da iğrenç gözüküyor arkadaşlar. Siz ne dersiniz? Evet, biraz sessiz olalım. Örümcek Adam bu oyuncağı açtığımız için bize biraz sinirlenebilir arkadaşlar. Haydi artık yavaşça Venom'u kutusundan çıkartalım. Oyuncağı kutusundan çıkarmak için sabırsızlanıyorum arkadaşlar. Nasıl bir şey olduğunu çok merak ediyorum. O da ne? Kapı çaldı arkadaşlar. Hemen kapıya bakıp geliyorum. Sakın bir yere ayrılmayın. Biri örümcek adam mı dedi? Beni çağırdılar galiba. Ah, bu da ne? Ne işi var bunun burada? Venom değil mi bu? Ben bunu filmde yenmiştim, yok etmiştim. Arkadaşlar izlememiş miydiniz yoksa filmimi? Hatırlamıyor musunuz? Bu çok tehlikeli bir yaratık. Ne işi var burada? Alper aklını iyice kaçırdı. Bunu hemen yok etmeliyim. Kutuyu parçalayayım en iyisi. Venom gerçekten çok iğrenç görünüyor. Öyle değil mi arkadaşlar? Ah Venom, senden hiç kurtulamayacak mıyım ben? Al bakalım iğrenç yaratık. İşte Venom, kutudan çıkardım seni. Artık elimdesin. Süper Oyuncaklar şehrine girmene izin vermeyeceğim. Alper'in bu hatayı yapmasına müsaade edemem. Teşekkürler Spider-Man, beni kutudan çıkardığın için. Özgürlüğü özlemiştim. Venom, seni özgür bırakmadım. Kendine gel. Buradan defolup gideceksin. Defolup gitmek mi? Süper Oyuncaklar şehrinde yaşamak varken niye defolup gideceğim ki? Kendine gel Venom. Burası süper kahramanların yeri. Süper kötüler değil. Süper kahramanlar mı? Onlar da kim ya? Al bakalım. <laughs> Artık Süper Oyuncaklar şehrini süper kötüler yönetecek. <laughs> Burayı sana bırakmayacağız Venom. O kadar kolay olmayacak. Gel buraya. Evet arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ah Venom, Örümcek Adam, sen ne yapıyorsun burada? Alper, asıl sen ne yapıyorsun? Bunun burada ne işi var? Bu süper kötü. Süper oyuncaklarda kötülere yer yok. Buna sen karar vermeyeceksin Örümcek Adam. Bazı arkadaşlar süper kötüleri de tanımak istedi. Hadi lütfen şu an bizi yalnız bırak. Biz Venom'u tanıtmaya devam edeceğiz. Ah, inanamıyorum. Sonra benden yardım isteyeceksiniz ama burayı korumak yine bana düşecek. Neyse, görüşürüz. Hadi arkadaşlar, kendinize dikkat edin. Ve Spider-Man gitti arkadaşlar. Biraz sinirlenebileceğini söylemiştim ama neyse, biz Venom'a yakından bakalım. Çıkan parçalara birazdan bakacağız ama önce karaktere yakından bakalım. İşte Venom geliyor. Gerçekten çok korkutucu görünüyor arkadaşlar. Filmi izleyenler bunu hemen hatırlayacaktır. Gördüğünüz gibi oyuncağımız da çok detaylı arkadaşlar. Spider-Man'in kostümüne benzeyen bir kostümü var. Gördüğünüz gibi birçok kafa var. Gerçekten korkutucu görünüyor arkadaşlar. Siz ne dersiniz? Oyuncağın arkadaşlar arkasında da gördüğünüz gibi kolları var ve hareket ediyor. Ön kolları da gördüğünüz gibi hareket ediyor arkadaşlar. Gövdesinden öne ve arkaya oyuncağı hareket ettirebiliyoruz ve her Marvel Select oyuncağında olduğu gibi ayakları da hareket ediyor. İşte kötü karakter Venom karşımızda. Söylediğim gibi arkadaşlar, paketin içinden iki tane daha kafa çıkmıştı. Onları da göstereyim. Bu şekilde onları da oyuncağımıza takacağız ama öncesinde oyuncağın diğer özelliğini de göstereyim. İstersek arkadaşlar arkasında bulunan bu kısmı çıkartabiliyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde hemen oyuncağımızın diğer kafasını takalım. Bakalım nasıl görünecek. Çıkartıyorum kafayı. Kolay bir şekilde çıkıyor. Bakalım takması kolay mı? Evet, o da kolay. İşte arkadaşlar oyuncağımız farklı bir forma büründü. Nasıl görünüyor? Böyle daha mı korkutucu yoksa? Son olarak diğer kafayı da takalım arkadaşlar. Bakalım öyle nasıl görünüyor oyuncağımız. Oo, giderek korkunçlaşıyor. Spider-Man bununla nasıl mücadele etmiş gerçekten anlayamıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyuncak çok korkutucu görünüyor. Siz ne dersiniz arkadaşlar? Oyuncakla ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Örümcek Adam'ın baş düşmanı Venom'u yakından tanıdık arkadaşlar. Kanalımızda başka kötülerde görmek istiyorsanız lütfen yorum olarak yazın. Evet arkadaşlar, videomu izlerken umarım eğlenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi ve Süper Oyuncaklar kanalına abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınızı da kanalımıza davet edin arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın çocuklar. Ben gidip Örümcek Adam'ı bulayım en iyisi.